Herkese merhaba tekrardan. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, her şeyiniz yerli yerindedir. Bir yoklayın bakalım öyle mi? <laughs> Bir önceki bölümü bıraktığım yerden devam edeceğim şimdi. Beraber devam edeceğiz yani. Hemen giriyorum. Neredeydi? Kıldır hıldır hıldır. Atilla doğrudan zorlu Alp yolundan Ravenna'ya gideceğine ordusunu Galya'ya yönlendirmiş. Nisan'da Eski Roma eyaletinin tam ortasındaki Metz kentine varmış ve burayı fethetmiş bu arkadaş. Tourslu Gregorius bu sefer hakkında şunları yazmış. Paskalya arifesinde Metz'e vardılar. Kenti yakıp yerle bir ettiler. Kılıçlarının keskin yanıyla halkı kılıçtan geçirdiler ve kutsal mihraplarının önünde Tanrı'nın rahiplerini öldürdüler demiştir. Pardon, mesaj gelince telefona gitti gözüm. Bunları söylemiş Tourslu Gregorius. Güçlüydüler ve daha da güçlendiler. Güçlendirildiler. Güçlüler falan filan. Neyse artık. Güçlüler yani abicim. <laughs> Artık toprakları neredeyse Karadeniz'den İtalya'nın kuzeyine kadar uzanıyor ve iki Roma başkentini de tehdit ediyordu. Bu boyuta gelmiş. Dolayısıyla Batı İmparatorluğu'nun işlerini o kadar zamandır yürüten General Atius ona karşı bir koalisyon oluşturmuş. Buna mecbur kalmış. Bu sebeple Batı ordusuna kralları 1. Theodoric komutasında Hispanya ve Güneybatı Galya Vizigotları da katılmış. Ve Atius bunların yanında yeni bir müttefik daha bulmuş. Kim mi onlar? Kayık kabilesi. <laughs> Pardon, Sal kabilesi. Yeni müttefik Sal kabilesi. Sallar Frank, bunlar Kuzey Galya'ya Feodorati olarak yerleşen kabilelerin en güçlüsüydü. Müttefiklik sonucu Sal şefi tüm Frankların koalisyonunu Hunlara karşı savaşmak üzere Roma tarafına çekmiş. Sal şefleri kendilerini sıradan Franklardan ayırt etmek ve büyük güçlerini göstermek üzere saçlarını uzatırlarmış. İttifakı kabul eden şef de uzun saçlı imiş. Bu şefin adı bilinmiyor ama daha sonraki vakanüvisler ona Merove derler. Öyle not ederler. Şeye benziyor bu. Merovenj ismine benziyor. Merovenj İmparatorluğu. Belki duymuşsunuzdur. Buraya daha sonraki bölümlerde geleceğiz. Bayağı sonra ama.
İşte Attius'un yanında artık Vizigotlar, Franklar ve Ren Vadisi'nde yaşayan ve artık tamamen Roma'ya boyun eğmiş bulunan Germen kabilesi Burgonlar var. Eski barbarlardan ve Roma askerlerinden oluşan birleşik ordu Batı Roma kenti Orleans'a doğru yürüdüler. 451 yılında 451 yılının Haziran ayında Hunlarla Orleans ile Hun işgalindeki Metz'in ortasındaki Chalon-sur-Marne'deki savaş alanında karşı karşıya gelmiş ordular. Ee, evet, nerede kalmıştık? Chalon-sur-Marne'deki savaş alanında karşı karşıya gelmişler demiştik. Jordanes Hunların Atilla ve en güçlü savaşçılarını merkeze yerleştirirken daha az güvenilir müttefiklerini kanatlara yerleştirdiğini yazar. Ordu düzenleri böyleymiş. Yine ona göre Atius ve Romalıları bir kanatta, 1. Theodoric ve Vizigotlar da diğer kanatta yer alırken ona göre sadakatleri konusunda güvenlerinin az olduğu diğer birlikleri savaşın ortasında kolayca kaçmasınlar diye merkeze yerleştirmişler. Güzel bir taktik aslında. Ve taktiksel düzen başarılı oldu mu? Evet. Bu strateji başarılı oldu. Hunların kanatları dağıldı ve Atilla da savaşçılarının hmm, çekirdeğiyle Ren'in ötesine çekilmek zorunda kalmış. Ama bir zafer sayılabilir mi? Orası meçhul. Çünkü Galya pahalı bir savaş sonrasında kurtulmuştu. Kimisi 150 binin üzerinde, kimisi 300 binin üzerinde kişinin öldüğünü iddia eder. Jordanes'in dediğine göre kıyım o kadar büyükmüş ki savaş alanından geçen dere taşıp akan kanlar yüzünden bunlar dolayısıyla bir ırmağa dönüşmüş kan. Ona göre böyle olmuş. Vizigot 1. Theodoric de savaşta ölmüş ve oğlu azalan Vizigotları kralları olmadan Toulouse'a geri götürmüş. Sayıları çok azalan Franklar kör topal evlerine dönmüşler. Ona bu olmuş, buna şu olmuş falan filan. E, Ren'in diğer kıyısındaki Atilla da sinsice beklenen şeyin olmasını, yani koalisyonun dağılmasını izlemiş. Daha sonra tekrar geri çıkacak tabii ki. Ve sözde zafer kazanan müttefikler güvenli bir uzaklığa çekilince ikinci bir saldırı başlatıyor ve bu kez İtalya'ya yöneliyor. Saldırı 452 başlarında başlamış ve İtalya'nın kuzeyi hemen Hunların eline geçmiş. Atilla'nın ordusu Aquila e, kentini yok etmiş. Milano ve Ticinum'u yakıp yıkmış ve Taşya'yı harabeye çevirmiş. Atius'un azalan ordusu onu bir kez daha savaş alanında karşılayacak durumda değilmiş. Bunun yerine Romalılar küçük pusularla Hunları taciz ederek savaşmak, yani böyle vurkaç taktiğiyle savaşarak yavaşlatmak için ellerinden geleni yapmakla yetinmişler. Koruyacak ne kimse ne de bir ordu var. Yani gördüğünüz gibi herkesin <laughs> Sarı Selim, <laughs> pardon Selim gibi bir yüreklendiricisi yokmuş. Herhalde aklıma Avrupa Yakası geldi. Hakikaten şu an onu bir açıp izleyesim gelmedi değil. Bu saldırı yıkım ve kıyım sonrasında 3. Valentinianus saray efradı ile birlikte Ravenna'yı terk edip güneye, güvenli Roma'ya gittiğinde ne imparatorun ne de Magister Militum'un Hunları durduracak kukusu olmadığı ortaya çıkıyor. Haliyle iş Bakire Meryem'in Tanrı'dan olma oğlu İsa'ya kalmış dolayısıyla. Ve bu durumda işe Roma Piskoposu ve Hristiyan Kilisesi'nin ilk papası Büyük Leo el atıyor, beklediğimiz üzere. Kuzeye Hunların kralıyla kendi başına görüşmeye gitmiş. Atilla onunla görüşmeyi kabul etmiş ve iki adam Po Nehri'nde buluşmuşlar. Leo daha sonra aralarında ne geçtiği konusunda ne konuşmuş ne de yazmış. Ama görüşme sona erdiğinde Atilla barışı kabul etmiş. Peki bakalım, gizli kalsın. Anlamadık biz ne olduğunu zaten. <laughs> Ama çeşitli dürtülerin ipuçları çok daha az dramatik bir yorum için bir araya getirilebilir. Birincisi, Hunlar da rakipleri kadar çok savaşçı kaybetmişti. Atilla'nın ordusunun geri kalanı Kuzey İtalya kentlerini kasıp kavuruyordu ve Roma kuşatması herhalde gücünü aşacaktı her halükarda. Üstelik Hunlar zaten yeteri kadar ganimet toplamıştı ve artık daha fazla servet toplama zorunluluğu hissetmiyordu. Üçüncüsü, İtalya'yı terk etmek için acele ediyorlardı. Yaz sıcağı bir salgını körüklemiş ve bu tırnak içerisinde gökten gelen felaket zaten azalan ordularını kırıp geçiriyormuş. Dolayısıyla Papa Leon'un ittifakı, teklifi, yaklaşımı artık her neyse Atilla'ya ordusunu kurtararak geri çekilme fırsatı vermiş. Buna ön ayak olmuş ve kabul ettirmiş. İtalya'yı terk etmiş ama hala tehditler savurmaya devam ederek eğer 3. Valentinianus Honoria'yı vermezse batıya geri geleceğini vurgulamış. Böyle tehdit etmiş.
Pardon. Jordanes bu tavır hakkında barıştan pişmanlık, savaşın bitmesinden rahatsızlık duyarak der. Hmm. İttifak hakkında. Öyle papacığımız Leo da bir zafer harisiyle Roma'ya dönmüş. İşte tarihte ilk kez bir piskopos imparatorun işini görmüş. Valentinianus'un kararnamesi Leo'yu Hristiyan kilisesinin başı yapan 6 yıllık beyanname Papa'ya fazladan bir güç boyutu sağlamış gördüğümüz üzere. Kilisenin ruhani önderiydi ama müminler süpürülür ise kilisenin ruhu yaşayamazdı tabii ki. Dolayısıyla ruhani önder olarak kilisenin fiziksel olarak hayatta kalmasını da güvenceye alma hakkını talep edebilirdi. Yani şöyle, ben Papa ve Hristiyanların sorumluluğu bendedir diyerek neredeyse bir imparator olabilirdi, olacaktı da. Öyle. İşte nerede kalmıştık? Leo'nun gücünde kalmıştık. Evet. Atilla işte İtalya'ya bir daha dönmeyecekti. Acaba öyle mi, göreceğiz şimdi. Tuna'nın öte yakasındaki karargahında gücünü toplayıp ordusunu yeniden kurarken evlenmeye karar vermiş. Tercihi bir Got şefinin kızı olan İldiko'ymuş. Söylendiğine göre genç ve çok güzel ama bu evlilik aynı zamanda ona zayıflayan ordusunu yeniden inşa etmek için gerek duyduğu Got müttefiklerini de sağlayacaktı tabii ki. Taktiksel bir evlilik. Yani toplu düğün gibi bir şey. <laughs> Bol bol çocuk yapacakları eşler ordusu için. Öyle. <laughs> Atilla birden fazla eş sahibi olmaya karşı değil ama anlaşılan Honoria ile evlenerek Batı Roma İmparatoru unvanını da kazanmaktan umudunu kesmiş. Çünkü Roma'yı istiyorsa kesinlikle savaşması lazım. Ee, hmm, Got kızıyla olan düğünü muazzam bir ziyafetle kutlamış ve muhtemelen gerdek odasında sızmadan önce çok fazla şarap ve kımız içmiş. Jordanes bu konu üzerine şunu yazmış. E, aşırı şarap içtikten sonra sırt üstü uyurken normal zamanlarda burnundan akması gereken kan ölümcül bir yol izleyip boğazına kaçtı ve boğuldu, yazmış Jordanes. Yardımcıları ertesi sabah geç bir saatte odanın kapısını kırıp içeri girdiklerinde Atilla'yı yatağında ölmüş, gelini de kanlar içinde yanında ağlarken bulmuşlar.
Acaba neler olmuş? <laughs> Bence sert bir fantezi yapmışlar ama işler sarpa sarmış ve Atilla yanlışlıkla ölmüş. Bence böyle. Ama neyse yani, öyle ya da böyle ölmüş. Subayları onu gece geç saatte mezarını hazinelerle doldurarak gömmüş ve daha önceki bölümlerin birinde söylediğim üzere Alarik'in adamlarının yıllar önce yaptığı gibi gömüldüğü yer bilinmesin diye mezarcıları da öldürmüş. Bilinmediği için de her sene bir Atilla mezarı bulunuyor ama <laughs> yani bence bizim defineciler bunu çoktan buldular ve patlattılar. Bu korkusuz ve bıcırık Atilla'nın oğulları yerini doldurmaya çalışmışlar ama önderleri ölen Hunlar dağılmaya başlamış. Nasıl Alarik'ten önce Vizigotlar bir ulus değil idiyse Atilla'dan önce de Hunlar bir ulus değildi. Hatta bir halk bile değillerdi. Ondan öncesinde olduğu gibi. Ondan sonrasında da yalnızca bir uzak geçmişleri ve karizmatik bir önderleri olan bir kabileler topluluğuydular sadece. Öyle iki lider kabilelerini birleştirmiş. Tabii ki. Bakalım. Bakalım kimler değil ya. Zaten söylemiştik yani hani. Atilla ve Alarik takipçilerini birleştirmişler. Yani ama sonrasında işler onların kurduğu gibi ilerlemiyor. Alarik takipçilerini Vizigotlara dönüştürmüştü. Atilla da kabilelerini tek bir Hun ordusu haline toplamıştı. Ama tek bir önderin çabaları yeni bir halkın yükselişinin ardındaki tek itici güç olunca, böyle olursa önderin ölümü yeni doğan ulusal kimliğinde ölümü olabiliyordu. Ve biz bunu 1938'den beri yaşıyoruz. Maalesef. Vizigotlar belki de Romalılarla uzun süren ilişkileri sonucunda öğrendikleri yönetim ve bürokrasi becerileri sayesinde de yani kabilelerini bir arada tutabilirdi ama Hunlar o kadar şanslı değiller. Öyle olsaydı zaten devam ederlerdi yani açıkça söylemek gerekirse. 455'te de tamamen yenilmişler. Yani Roma sınırlarından sürülünce dağılmışlar. Ulus olma fırsatı da kaçmış böylece. Öyle işte. Bu hayatta herkes kazanamıyor maalesef. Öyle. <laughs> Duygusala bağlamadan önce. Hatta duygusala bağlamadan ben kaçıyorum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol bol su içmeyi unutmayın. Gerçi artık su da çok pahalı. Yani marketten su almaya kalksanız ekonominiz çöker. Çeşmeden içmeye kalksanız zehirlenirsiniz. Öyle. İnsanın tövbe yarabbim sidiği artık şey daha sağlıklı olacak neredeyse. Avantajlı olacak. Neyse. <laughs> Ben iğrençleşmeden kaçıyorum. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.